Ben sensiz nasıl dururum? Başım taşlara vururum. Ben sensiz nasıl dururum? Başım taşlara vururum. Seni nasıl unuturum yaro, yaro, yar. Seni nasıl unuturum yaro, yaro, yar. Yakma şu garip varımı, dindir şu yürek yarımı.
İptal edildikten sonra metalajı.
Yakma şu garip varımı, dindir şu yürek yarımı.
Hı? Duydun mu? İptal edildikten sonra.
Reddeleme son çağrımı, yaro, yaro, yar. Reddeleme son çağrımı, yaro, yaro, yar. Sana feda al bu canım, vur hançeri aksın kanım. Sana feda al bu canım, vur hançeri aksın kanım. Taş değilim bir insanım, yaro, yaro, yar. Taş değilim bir insanım, yaro.